Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Haziran'ın ilk haftası McLaren deseni geliyor. Ve bunu ücretsiz kullanabileceksiniz McLaren deseni. Sadece McLaren değil, UAZ olsun, ne bileyim işte Toros olsun, başka motosiklet desenler olsun, hepsini kullanabileceksiniz. Çin'de olan bir özellikti. Bu özellik biz orada bayağı bir kullanıyorduk. İşimize <laughs> yarıyordu işin açıkçası. Yavaş yavaş da böyle globale geliyor ve şu an geldi. Peki nasıl yapacağız? Hemen videoda onu da göstereceğiz. Hemen bir iki soru, onları bir cevaplayalım. Gökten Tutku yeni sezonda otomatik ban yedik. Hile kullanmadan 30 günlük hile kullanmayanlar banlanıyor. Hile kullananlar banlanmıyor. Anlamadım. Bir de bize ulaşması çıkmıyor. Ne yapmam lazım? Şöyle bir durum var. Bildiğim kadarıyla bu bayağı bir sıkıntı. 90 günlük yiyenler varmış. 30 günlük yiyenler varmış. Oyunu nereden güncellediğiniz de önemli arkadaşlar. Böyle farklı yerlerde güncellediyseniz bundan sıkıntı yapabiliyor oyun bir. İkincisi hata olmuş olabilir. Üçüncüsü config, yani hile kullanmamış olabilirsiniz ama config kullanmış olabilirsiniz. Bundan da olmuş olabilir. Başka fikirler olan varsa yorumlara yazsın abi. Eren abi selamünaleyküm. Yeni gelen güncellemede arenada eğim birden yükseliyor. Bir de kontrollerde yaptığımız ayar kaydedilmiyor. Bir açıklama yaparsan sevinirim. Ya her güncellemede ufak tefek sıkıntılar oluyor. Büyük ihtimalle önümüzdeki günlerde yine böyle minicik bir güncellemeyle bunları da düzeltirler diye düşünüyorum. Evet, sorular bu kadardı. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi hızlı bir şekilde oyuna giriş yapacağız ve olayı size göstereceğiz. Evet arkadaşlar, oyuna giriş yaptık. Şimdi gördüğünüz gibi burada McLaren'imiz oyuna geldi normalde. Bir çekilsene Emre, yana kay. Şöyle yakından bakarsak güzel bir araca benziyor. Şimdi arkadaşlar hemen arka tarafa geçeceğiz. Olayı size göstereceğim. Ya belki bu şekilde daha önceden söylemiştik, bu silah desenleriyle alakalı olay da olabilir. Şimdi şurada gördüğünüz bütün desenler benim, yani şu araç hariç, bunu da <laughs> bu yalnız McLaren'le alakalı olacak. Benim desenler. Şimdi Emre bütün araçlara gir abi. Kendi desenlerine geçir. Sendeki olan desenleri. Bu arada red zone'dayız ama kafamıza red zone düşmez umarım. Değiştir abi desenini. Buggy'ye geç. Tamam geç abi. Toros'a geç. Tamam. Motora geç. Emre şu an rakip oyuncu arkadaşlar. Oda kurduk. Şimdi in abi. Artık rakip oyuncunun araba desenini alabiliyorsunuz. Mesela şöyle girelim.
Değişmedi değil mi? Ama kendi deseninizi kullanmak istiyorsanız da şuradaki kısma basıyorsunuz. Gördünüz mü? Bu şekilde mesela hemen buggy'ye binelim. Buggy de değişmedi ama sevmedim. Kendimkini yapıyorum. Bu şekilde. Bu özellik gençler Çin'den geldi. Onu da söyleyeyim. Çin'de bu bayağıdır vardı. Değiştirelim abi. Bir dakika, kornaya basma oğlum. Ha, değişti. Çin'de mesela adamlar işte yeni araçlar çıkarıyor. Tesla falan. Hepsine binebiliyorsunuz gençler. Sür diyelim. Değiştir diyelim. Lan niye kornaya basıyor bu? <laughs> Korna bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle yapalım. Arkaya otursak. Ha, olmuyor. Öne geçmemiz lazım. Motorda bir sıkıntı var şu an. Bilmiyorum ne kornaya basıyor normalde. Ha, değişti, tamam. Süper. Gördünüz mü arkadaşlar? İki deseni de kullanabiliyoruz. Hem rakibinizin yani oyuncunuzun hem de kendi deseninizi kullanabiliyoruz. Şimdi McLaren kısmı ne? Az önce söylediğim gibi Çin'de arkadaşlar bunların hepsi normalde rakibinizde bile olsa aldığınızda sizde devam ediyor. Ve Haziran'ın başında arkadaşlar McLaren geliyor. Artık var ya oyunda McLaren savaşları olacak gibi geliyor bana. Rakibinizde bu araç varsa veyahut da takım arkadaşınızda da olabilir. O ayrı bir şey. Rakibinizden almak istiyorsanız onu öldürdüğünüzde arkadaşlar bu araca bindiğinizde desen kalkmayacak. Bu da ne oluyor? Bildiğiniz bedava McLaren. <laughs> Değişik bir şey olmuş ama güzel bir şey olmuş bence. Bundan sonra da arkadaşlar belki yani ilerleyen günlerde ilk başta Çin'e gelir diye düşünüyorum. Çünkü bu ilk başta Çin'deydi. Silah desenleriyle alakalı mesela buz diyarı çıkarttım ben. Atınca yerden buz diyarını alınca büyük bir ihtimalle artık rakip oyuncu da buz diyarını alır diye düşünüyorum. Bu da tabii artık şeyi arttırır. Kimde buz diyarı var, kimde yükseltilebilir silah deseni var. <laughs> O adamların işini zorlaştırır gençler. Videomuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bundan sonra bir gameplay videosu olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Hadi videoya geçelim. Bak oynuyor, mermiyi bitirecek.
Bence bilerek yapıyor.
7. Bir daha yaparsa ölür.
Kiti de yoksa ölür. O da farkında iki kişi beni bakıyor diye.
Orada iki kişi olduğuna emin misin?
Aynen, bir kişi daha indi oraya arkadan ama bot da olabilir hani belki bir şey olmuş olabilir bayıldı.
Abi ben giriyorum oraya ya.
Ya.
O mu vurdu?
Ha ya. Tam geliyordum sana doğru, arkamdan <laughs> vurdu yine. Allah'ım.
Tamam bekle, çıkacak abi. Çıkacak. Sen neredesin?
Ben şeydeyim, binadayım ya.
Bekle. Bekle.
Geliyor.
Tamam yürü abi.
Ben çok kaşındım.
Hem de fazla kaşındı. Hadi gidelim. 10 kişi kaldı. Çakal ya, silah yok gibi yapıyor, tamam mı? Hani silahım yok filan. Silahsız gösteriyor kendini.
Geri çekiliyor.
Hani bilerek yapıyor. Ondan sonra biz çıkacağız. Aa bunun silahı yokmuşuz diyecek. O bizi indirecek. Anladın mı?
Aa, evin içinde adam var.
Tamam al minisini abi.
Ben mini almayacağım da. Mermi almayacağım. Bir de benim yine bandaj var. Hadi ben bandaj bastım.
Bas abi. Buraya gelecekler bu arada. Alan burada.
Aynen.
Ben şu Toki'ye çıkıyorum abi.
Aa geliyor. Geliyor geliyor. Kilisenin orada bir kişi.
Tamam çatıya çıkacağım ben. Bir saniye.
Tamam. Şu an etrafında dolanıyor kilisenin orada. Hatta karşıda evde iki kişi var.
Gördüm. Tamam. Ev düştü.
Kilise de olması lazım da.
Yok evde diğeri geldi. Diğeri gelecek şimdi, çıkacak. Bu da öldü.
Lazım.
Son bir.
Bir bakalım da.
Abi alanda olabilir o.
Bu da olabilir.
Drop, arkaya drop düşmüş. Drop'u almış, bekliyor olabilir bir yerlerde. İniyorum ben aşağı.
Ben indim zaten de.
Abi yavaş yavaş sen tarlaya geç.
Tamam gidiyorum. Gördün mü? Yok.
Bu sağımızdan çıkacak ya. Tarladan çıkacak. Gördüm. Bu değil mi lan adam? <laughs> Sonra bu mu kaldı? Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.